Değerli izleyenler, özellikle gençler, kaynağı bilinen tepe açısı otuz altı derece olan ikizkenar üçgende mevcut uzunluk ve açı dağılımından bilinmeyen açıyı saymaya çalışacağız. Peki sizler bunu farklı olarak düzgün beşgende çözebilirsiniz. Nereden anladık bunu? Çünkü biz otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki açı üçgeni ziyadesiyle fazlasıyla düzgün beşgen içerisinde görebiliyoruz. Ben buraya dayandırmayacağım. Farklı bir çözüm kuracağım. Sizler daha farklı çözümler kurabilirsiniz. Bazı izleyenlerimiz hocam siz hep aynı tarz sorular çözüyorsunuz, basit sorular çözüyorsunuz diye görüş belirtse de ben buna çok katılamıyorum. Çünkü çözdüklerimin, çizdiklerimin sizlere faydası olur diye düşünüyorum. Peki o halde ilk iş olarak şunu yapmak istiyorum. Bu A B C üçgeninin eşini çizmek istiyorum ben. Tepesi B'ye gelecek şekilde örneğin e, e, tabanları da e, E C B olsun ki birebir eşleme de e, denk düşsün. Yani A B C üçgenine eş olacak şekilde E C B üçgeni çizmek istiyorum. Peki buradan bu çizime taslak olarak geçtiğimizde şunları görebiliriz. Kurduğumuz E C B üçgeni ilk üçgenin eşi oldu. E, mevcut açıların ve uzunlukların dağılımına girdiğimizde artık şunları görebiliyoruz. E, tabanda A D B üçgeni ikizkenar üçgende. Peki taban kenarları eşit olduğundan dolayı E C ile A B eşit olmuştur. Mevcut açılara girdiğimizde artık E'deki açıyı dış bölgeye yazıyorum. Burası yetmiş iki derece olmuştur. Peki ilk üçgenin tepe açısı otuz altı idi. Bunu iç bölgeye yazıyorum. otuz altı, yetmiş iki, otuz altı tamlar. Yine burada bir otuz altı vardır. Biz e, tepe açısı otuz altı olan bir ikizkenar üçgende çalıştığımıza göre B'de de otuz altı var. Peki bu otuz altıyı yetmiş ikiye yine otuz altı tamamladığından dolayı artık şunu rahatlıkla görebiliriz. Buradaki yetmiş ikiler aynı kenar gördüğünden dolayı burada kirişler dörtgeni vardır. Bir başka ifadeyle şunu da söyleyebiliriz. E C B A kirişler dörtgeni olma özelliğini taşır ve bu ikizkenar yamuktur. Kurduğumuz E C B A ikizkenar yamuktur. Bu ikizkenar yamuğun üst tabanını çizersek, E'yi A'ya birleştirirsek, paralel olan tabanları da gösterirsek biraz daha açı dağılımı kolay gelecektir. Kirişler dörtgeninden göremeyenler bu paralellikten görebilirler. Lafı uzatmayalım artık. Şuralarda otuz altıları görebiliyoruz biz.
İşte kirişler dörtgeninden ya da e, ikizkenar yamuk bilgilerinden. Peki bu otuz altıları görmekle e, şunu elde etmiş oluyoruz. E A D açısına baktığımızda şurada toplamda otuz altı ile yirmi dört toplamından altmış gelmiştir. Demek ki E'yi D'ye birleştirmekle orada bir eşkenar üçgen kurmuş oluyoruz. Eşkenarları yine sembolize ettiğimizde bu kez de e, A D B üçgeninin eşini görmüş oluyoruz. A D B üçgeninin eşini E C D olarak görmüş oluyoruz. Bunu yazarsak şuraya e, artık soru bitmiştir. A D B üçgenine eş olan E D C üçgeni görmüş oluyoruz. Bu üçgenler tepe açısı kırk sekiz derece olan üçgenlerdir. Bunu nereden gördük? Çünkü şurada biz eşkenar üçgen kurduk. otuz altıyı altmışa yirmi dört tamamlar. yetmiş ikinin yirmi dördünü kullandık. Şurası da artık kırk sekiz derece gelmiştir. Boyadığım üçgenler dilimizden anlamayanlar için eş üçgenlerdir. Onu şöyle boyamaya çalışıyorum maviyle. Bu üçgenler eş üçgenlerdir. Bu eş üçgenlerde artık taban açılar altmış altı olduğundan dolayı biz alfayı otuz derece olarak bulmuş oluruz. Alfa açısı, siyahla yazmaya çalışıyorum. Alfa açısı otuz derecedir. Ve yine bu eş üçgenlerin tabanları eş olduğundan dolayı D C ile D B'nin de eşitliği görülebiliyor, gösterilebiliyor. Demek ki buradaki D C B üçgeni de taban açılarının altı derece olduğu bir ikizkenar üçgenmiş. Sizler de başka çözümler inşa eder, edip kurabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Hepinize başarılar, saygılar.